Esma-i Hüsna, Allah'ın güzel isimleri, zat olan Allah'a, ki biz onu Allah diye isimlendiriyoruz. Zatı bize böyle bir isimle hitap etmiş ve böyle bir isim koymuş kendine. Yoksa Allah'ın isme de ihtiyacı yok. Fakat biz bu zata ihtiyaçlarımıza göre, eğilimlerimize göre, arzularımıza göre ve o anda muhtaç olduğumuz ve kendi halimize göre muhatap oluyoruz. Örneğin hastayız diyelim, ağrımız, sancımız var. Şifa arıyoruz, iyilik umuyoruz. Öyleyse ister ilaçlar üzerinden olsun, ister hekimler üzerinden olsun, eczaneler, eczacılık malzemeleri üzerinden olsun bir şifa arıyoruz. Ha, anlıyoruz ki bizim varlığımız bir şifaya muhtaç. O zaman kendimizi tanıyoruz ve bir şifaya ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Öyleyse öyle olunca da şifa vereni arıyoruz. Ha, şifa veren kim? Etrafımıza bakıyoruz. Aslında bütün sebeplerin dışında, bütün şifa verici gördüğümüz şeylere, ilaçlara da bu özelliği veren Şafi, gerçek şifa vereni görmüş oluyoruz. Böylece ya Şafi ya Allah diyoruz. Ya da e, çok günahkarız. Gerçekten e, yüzümüz kara, mahcubuz, ayıplarımız var. Ve kendi kendimizden ümit kesmişiz. Hatta benden adam olmaz, yattı balık yan gider, bittim tükendim halindeyiz. Ama ayağa kalkmamız, ümitlenmemiz lazım. Etrafımıza bakıyoruz. Bizi kim bağışlar? Bizi kim aklar? Bunca günahımıza, ayıbımıza, kusurumuza, isyanımıza rağmen bize kim ümit verir? Kim bizi anlayışla karşılar diye etrafımıza baktığımızda bir gufrana, bir şartsız bağışlanmaya ihtiyaç duyduğumuzu, bir tevvaba, yani hatadan döndüğümüzde hatadan dönüşümüzü önemli bilen, onu değerli bilen birine ihtiyaç duyduğumuzu, bir e, settara, ayıplarımızı örten, bizi onlarla mahcup etmeyecek ve bizi rezil etmeyecek birine ihtiyaç duyduğumuzu anlıyoruz. Böylece diyoruz ki ya Gaffar, ya Gafur, ya Allah, ey Gafur olan Allah'ım sana ihtiyacım var. Ya Tevvabu ya Allah, ey Bilincini tazeleyip hatasından dönenleri bekleyen, onları önemseyen Allah'ım, Tevvab olarak işte sana dönüyorum. Ya da Rahim, sonsuz merhametiyle hatamızı, kusurumuzu yok sayan ve settarıyla, örtmesiyle ayıplarımızı, kusurlarımızı örten, bizi bize ve başkalarına mahcup etmeyecek birini arıyoruz. İşte o zaman Allah'la tanışmış oluyoruz. Settar olarak tanışmış oluyoruz. Tevvab olarak onunla buluşmuş oluyoruz. Rahim olarak ona yüzümüzü çevirmiş oluyoruz. Ve settar olarak ve gaffar olarak ona muhatap olmuş oluyoruz. Demek ki bu bir ihtiyaç. Yani Esma-Ül Hüsna e, mutasavvıf dediğimiz insanların ya da e, sufilerin bir hobisi değil. Ya da ilahiyatçıların, tasavvuf kürsüsünde yardımcı doçentlik yapan insanların uzmanlık alanı değil. Her insanın ekmeğe, suya ihtiyacı gibi kendi içindeki dertleri, kendi sıkıntılarını, darlanmalarını, kendi hallerini bilen ve bunu çözmeye, bununla baş etmeye çalışan her insanın karşısında muhatap olarak kendini yoktan yaradanı bulması gerekiyor. Çünkü alemde biz bunun için varız. O halde ekmek gibi, su gibi ihtiyacımızdır Esma-Ül Hüsna.